Ah! Yavaş Kamer dur. Of!
Daha ne kadar yavaş yürüyeyim Poyraz.
Aşkım ne yapayım, canım acıyor.
Oh, tamam dur bekle.
Of! Gel. Dur Kamer dur. Vallahi içimde kötü bir his var ha.
Ya korkma aşkım. Babam yanımızdayken kim dokunabilir sana ha?
Bir kişi hariç tabii.
Kimmiş o?
Baban Kamer. Babanın da üstümden geçmeyeceğine malum. Emin misin bir şey etmeyeceğine?
Ya belki hastalığını öğrenmemiştir ha.
Ya bırak orduyu, bütün Karadeniz duydu benim ben so...
Ben ne?
Kansız olduğumu. Ya dokuz canımdan sekizini bugün verdim Kamer. Son kalan canımı babanın almayacağına malum.
Aşkım. Ya sen güven bana. Babam seni bağrına basacaktır ben eminim. Hem o seni çok seviyor.
Seviyor değil mi?
Seviyor.
Poyraz! Senin ne işin var ulan burada?
Baba!
Bu mu deme ba? Bu mu deme ba? Bana bak. Hemen kızımı da evimi de terk edeceksin. Ha etmem dersen ikinci kurşunu orta direğe yersin ha.
Ya baba sen de mi ya?
Ne demek ben de mi? En önce ben, en önce ben.
Ne oluyor Şeref Efendi? Uy, bu gansız gelmiş. Kızım, Kamer'im, çekil o pisin yanından. Gir içeri.
Çekil kız, çekil.
Elveda aşkım. Elveda dünyamın uydusu.
Poyraz gitme. Of baba ya. Poyraz bekle beni.
Kamer!
Poyraz. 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 Poyraz dur gitme. Poyraz. Gitme artık Poyraz. Poyraz. Poyraz.
Kamer. Kamer kalk ayağa kalk. Kalk dizlerini açacak. Bak ananlar gelecek şimdi.
Acısın. Ama ne olursun sen gitme olur mu?
Bak ben döneceğim merak etme tamam. Söz veriyorum sana döneceğim.
Ama sen uydun olmadan dönemezsin ki.
Of vallahi dönemedim ya. Ama sana söz. Bütün pisliklerimden, mikroplarımdan arınıp geri döneceğim tamam Kamer. Bekle ben Ayşe'm tamam.
Bekleyeceğim rüzgarında savruldu.
Kız, boş kapıyı mı kilitliyorsun sen? Kalk bakayım.
Kalk kız kalk.
O arsız için ağlıyor mu?
Arsız değil benim kocam.
Arsız değil de ne kız? Arsız değil de ne? Bana bak, o pisliğin yanında durmayacaksın bundan böyle. Aynı havayı bile solumayacaksın.
Ama baba ya.
Bu mu deme ba? Bu mu deme ba? Ben diyeceğimi dedim. Hı?
Yürü.
Ya anne! Ya ne oluyor böyle ya?
Ya ne yaptı benim Poyraz'ım size bu kadar ha? Ne yaptı?
Kızım sen koydaki dedikoduları bilmeyin mi?
Bileyim.
Bilin. Bilin de o arsuzu niye yanında gezdirin? Kendini küçük düşürün.
Ya abartma anne ya. Ben anlamıyorum ki zaten. Ne biçim bir hastalıktır bu kansızlık? Duyan böyle delleniyor.
Bak hele sen ki nasıl bir kansızlık ki seni delirtmeyi.
Delireceğim ben yakında zaten, merak etme delireceğim. Mutlu musun şimdi, mutlu musun? Ah kocamla evlenemeden kaçtı gitti işte.
Mutluyum tabii. Felakete beş kala kurtardın kendi. Gamer öyle anneden gizli gizli evlenmeye kalkarsan sonu böyle olur işte.
Ne yapsaydık anne? Ne yapsaydık? Belki de sizin yüzünüzden hasta oldu benim kocam. Evlendirmediniz bizi, kanı çekildi çocuğun kanı.
Uy, şimdi de bizi mi suçlayın?
Evet.
Gamer bilin mi? O arsuz Poyraz'dan daha arsuz çıktın. Yürü bakayım, yürü. Arsuzlar sürüsü. Yürü. Yürü diyeyim sana. Yürü, yürü. Ne bakıyorsunuz be?